Merhaba, ben Kadir Kirişçi ve bugün günlerden yanlış hatırlamıyorsam pazartesi. Evet. Bakayım. Bugün ayın herhalde 27-28'i falan filandır. Haziran'dayız. Temmuz 1'e çok az kaldı. İşte yeni bir ay daha bitiyor falan ve filan. Her neyse. Bugünkü konumuz çekik gözlü insanlar. Bir dakika. Evet, çekik gözlü insanlar. Yani Japonlar, Koreliler, Vietnamlılar, oralılar, buralılar falanlar filanlar. Bizim okulumuzda da var bu tür insanlardan. Bizde herhalde 2-3 tane Vietnamlı, 2-3 tane de Japon var. Çinli var mı emin değilim. Neyse. Aa, neyse dedim. Neyse. Bir gün biz bir test aldık. Final testi gibi bir şeydi böyle, yarı yılın en önemli testi. Yani kaldım mı olayı yaşanacak. 160 puanlık falan bir şeydi yani. Böyle epey babayı böyle aldık. Bizim sınıfta bir tane işte çocuk herhalde Japondu. Japon olmalı veya Vietnamlıdır, emin değilim. Neyse hepimiz böyle sınava girdik. Herkes işte böyle 100 falan bekliyor. Hani hepimiz kaldık. 100 aldık kaldık ama. Hani en az bir 140 falan çekeceksin ki hayatın tehlikeden kurtulsun falan. İşte böyle sınav bize girdi. Biz böyle aşağı indik falan filan. Çocuk böyle oturuyor. Hazır mısınız? Çocuk böyle dolaşıyor etrafta. Dedim herhalde geçti bebe. Hani zeka da var piçte. Gittim yanına böyle. Oturuyor, ben ayaktayım. Boy da uzun falan. Sınav nasıl geçti diye böyle bir sordum. Böyle gülüyorum. Çünkü çok çekingen bu insancıklar. Böyle höt de korksun böyle höt, höt siktir falan hesabı böyle dolaşıyor etrafta. O yüzden hani böyle sıcak arkadaş canlısı yaklaşmak lazım. Sınavın nasıl geçti? Kardeş hepimiz Asya çocuğuyuz. He he falan filan hesabı. Çocuk böyle. Şöyle elinde bir şey vardı, onu okuyordu. Kalkışı aynen yapıyorum. Kaldım. Kalmış. Ama çocuktaki yüz bu. Çok mutlu pezevenk. Nasıl lan? <laughs> Ben direkt böyle. Nasıl lan? Sabahtan beri gülüyorsun piç. Hesabı ama piç demiyorum tabi. Ben ama surat böyle. Kaldım. Nasıl lan? Hani gülüyor piç. Ama çocuk gülüyor. Hani matematik yazılısı alsak 100 puanlık. Ben 10 çeksem. Kantinde böyle otursam.
Biri bana gelse ne yaptın? Kaldım. Yapsam böyle ne yaparsınız? Ağzıma vurursunuz. Herhalde vurmanız lazım. Galiba 60 falan çekmiş o da. Yazık olmuş. Bu Japonların hepsi böyle. Çinlilerde, Korelilerde, Vietnamlılarda gözler şöyle olunca heriflerde bir gülme potansiyeli var. Herif, ben hiç mutsuz Çinli görmedim. Hiç ağlayan Çinli. Böyle ağlıyorlar. <laughs> Bu ne lan? Ağlama, öl geber orada daha iyi. Ben en azından anlarım bu çocuk üzgün falan yapabilirim. Ama bir dakika. Ha evet. Böyle heriflerde mimik olmaması beni deli ediyor, uyuz ediyor. Abi üzgünsen ağla. Surat as. Benim hiç annem olmadı. Ben ağlıyorum harbi. <laughs> Ben kuru ekmekle büyüdüm. Ben piç değilim. Benim babam vardı ama öldü. Sezercik aslan parçasından bir <laughs> bölüm sundum size. Çok üzücü lan. Bakın mesela bir Türk çocuğu bunları yapabiliyor ve biraz <laughs> daha kasam ağlayacaktım. Gözlerim yaşardı. Veya ne bileyim sevinin. Geçen de bir mala vurmuşuz. Pat pat. Hesabı. Sevinemedim. <laughs> Tutmadı bu. Neyse birazdan belki aklıma daha farklı bir şey gelir. Bunlarda böyle bir şey yok. Sınavın nasıl? Kaldım. Baban ölmüş. Ha, evet öldü. Annen de ölmüş arada. O da öldü. Sevgilin de seni aldatmış diyorlar. Tren diyorlar. Evet o da öyle aldı. Hacı. Hiç olmuyor. Buradan Çin konsolosluklarına sesleniyorum. Kendi dediğime ben de inanmadım ama seslendim. Lütfen şu işe bir çare bulun. Japonlar, Koreliler, Vietnamlar, buna siz de dahilsiniz. Ben sizi aynı çatı altında Japon olarak işlemek istiyorum. Bütün Japonlara buradan sesleniyorum. Üzülün arkadaş. Ondan sonra diyorlar ki Sezercik sadece Türkiye'de var. Başka ülkelerde öyle şey yok. Tabii olmaz. Sen hiç ağlayan Japon gördün mü? Anne, anne falan herif gülüyor böyle. Anne, anne. Bana bir Japon ismi.
Jackie. Jackie olsun. Jackie koş yetiş, ananı sikiyorlar. Nerede? Falan. <laughs> Mal. Gülerek sorulur mu? Bizim Emrah arkadaşımız ağlamaktan sıçıyordu artık böyle. <laughs> Nerede sikiyorlar lan? Bana niye haber ver? Köy meydanı mı? Siktir falan. Ağlıyor çocuk ya. <laughs> Neyse. Aynen. Neyse. Bu kadar saçmalık yeter. Değil mi? Bence de yeter. Ben Kadir Kirişçi. Az kalsın ağlıyordum. Biraz daha kasam ağlayacaktım. Gözlerim doldu aslında. Ha. Sezercik aslan parçası beni hep üzer böyle. Neyse. Bugün günlerden pazartesiymiş. Televizyonda gördüm, pazartesi diyor. Saat yazmıyor. Olsun. Bu da videonun sonu ama şu gözlüğü denemek istiyorum. Vay. Çok deli lan. Yakıştı değil mi?